Selam. Çok uzun bir süre sonra bunu yapıyorum. Yani bunu yapıyorumdan kastım hem YouTube'a geri dönüyorum hem de bir yandan kamera karşısına geçip kendim olarak konuşarak sizlere bir şey anlattığım bir video çekiyor olacağım. En son böyle bir videoyu 4,5 sene önce çekmiştim sanırım kanal 100 bin aboneye ulaştığında. Ve o videoyu çekerken çok zorlanmıştım ve bunu çekerken de çok zorlanacağımı tahmin ediyorum. Ama bu son 3 senedir ki kopukluğumu daha samimi bir şekilde sizlere anlatmak istedim. Benim gibi hissedenlerinizin olduğunu düşünerek böyle bir karar verdim. Öncelikle neredeydim ve neden hem siteyi hem de YouTube'u bu kadar bıraktım? Biraz onu söyleyeyim. Bu 3 yıllık süreç içerisinde iki farklı kurumsal şirkette çalıştım ve ikisinde de çok ağır mobbinglerle ve biraz da kadın olmanın, Türkiye'de kadın olmanın özellikle zorluklarıyla karşılaştım. Ciddiye alınmamak ve gerçekten mobbinge direkt layık görünmekle ilgili olarak. Bunun sonrasında gerçekten çok karanlık bir sürece girdim tam bunlar yaşanırken. Yani bunun sonrasında değil aslında, bunlar yaşanırken girdim. Önce dedemi kaybettim. Bunu zaten biliyorsunuz. Sonra da kuzenimi kaybettim çok genç bir yaşta. Ve bunun iki yas daha birini atlatamamışken bir diğeri bir zincir şeklinde birbirlerini takip ettiler. O yüzden de ben de kendimi daha önce hiç bulmadığım bir durumun içerisinde buldum ve buradan nasıl çıkacağımı da tabii ki de bilemez bir haldeydim. Çünkü çalıştığım işten mutsuzdum, hayatımdan mutsuzdum, hayatta bulunduğum yerden mutsuzdum ve kaybettiklerim uğruna çok mutsuzdum. Ve zaten hani YouTube benim hobim olmasına rağmen hobim olan bir şeye bile bu kadar senelerce vakit ayırmamdan ne kadar kurumsal yaşamda da işkolik olduğumu tahmin edersiniz. Çok az uyuyordum. Çok az uyuyarak işe gidiyordum ve işten eve gelip ertesi günün işlerini yapmaya çalışıyordum. Böyle takıntılarım var ve bu takıntıların arasında ailemi, arkadaşlarımı ve pek çok şeyi, buna kanalda dahil olmak üzere beni ben yapan, sevdiğim pek çok şeyi boşladım. Ondan sonra ise bir anda bir ışık buldum ve bu ışık beni kendi şirketimi kurma yoluna götürdü. Şu anda belki şuralara fotoğraflarını koyarım. Kendi organizasyon şirketim var. Aslında burada yaptığım şeyi büyük mekanlarda parti şeklinde yapıyorum ve çok ilginç bir tecrübe. Yani hayatımın en büyük mihenk taşı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok çok zor. Yani tabii ki çok zor. Bu işin pazarlama kısmı var, organizasyon kısmı var, o biletlerin satılması kısmı var. Bir sürü var oğlu var yani. <laughs> Ama beni çok mutlu eden bir konuyla ilgili yaptığım için çok mutluyum. Bu yıl Eurovision'un 50. yıl etkinliğini yaptık. Alexander Rybak'ı Türkiye'ye getirdik. Bir sürü partilere imza attık. Ve tıpkı videolarda hissettiğim şeyleri hissediyordum. Yani Gilmore Girls Night falan yaptık böyle. O gün mesela benim için inanılmaz core memory bir gündü açıkçası. Hani hayatımda bir daha bir işle ilgili böyle hisseder miyim bilmiyorum. Çok da büyük konuşmamak lazım. Ama kendi şirketimi kurmak hem özgür olmamı sağladı. Fikirlerimdeki o özgürlüğü daha iyi yansıtabilmemi sağladı. Hem de yaptığım işler hep kendi hayatımdan izler taşıdığı için de biraz iyileşmeme giden yolda bana ışık oldu. Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel şeyler kattım hayatıma. Ama tabii ki de tüm bunların yanı sıra hala devam eden ciddi bir majör depresyonum vardı. Ve gerçekten inanın bana hani kurumsal bir işte çalışırken bu tarz bir depresyon sürecine girmiş olmak her şeyi 10 kat daha kötü yapıyordu açıkçası. O yüzden de benim biraz daha uzun sürdü. Yani kurtulmadım hala tabii ki de ama o kurtulma aşamasına girmek bile benim için çok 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 fazla bir vakit aldı. Onun dışında hayatım şu an daha güzel bir yöne doğru gidiyor. Bunu fark ettim. Bunu fark ederken de kurumsal hayatta gerçekten günde 3-4 saatlik uykuyla ayakta durmaya çalıştığım için boşladığım, elimde tutamadığım kanalım ve sitemi sizlere tekrardan geri vermek istedim. Bu kararı da aslında vermem de son bir yılda beni Instagram'da takip edenleriniz belki görüyordur. Çok sevdiğim konserlere gidiyorum. Hani artık biraz da hayatımı buna adamaya çalışıyorum. Çünkü zaten beni biliyorsunuz, ben müzik için yaşıyorum. Müzik için yaşamaya devam edeceğim ve müzikle de öleceğim çok yüksek ihtimalle. Özellikle bu yaz peş peşe yani 1,5 ay arayla Coldplay ve Radiohead'e gittim. Ve Radiohead'deyken hani şeyi çok düşündüm. Ben eskiden sitedeki yazıları yazarken çok fazla Radiohead dinliyordum ve Coldplay dinliyordum. Yazmayı ne kadar özlediğimi önce fark ettim. Ondan sonra ise yazdığım şeyleri sizlerle paylaşmayı ne kadar özlediğimi fark ettim. Çünkü öyle ya da böyle ben bunu bu Haziran'da 10 yıl olacak. 10 yıllık bir süredir yapıyorum. Bu yüzden de bence bu kanalın 10 yılı böyle bir geri dönüşü hak ediyordu. Bu videonun yayınlanmasıyla birlikte web sitem kapanmadan önceki orijinal yazılarımla birlikte tekrardan sizlerle olacak. Artık her hafta yeni yazılar eklenecek. Tekrardan sizlerden gelen yazıları almaya başlayacağız. En yakın zamanda My Story Says bölümünü tekrardan oluşturmak istiyorum. Ve daha güzel şeyler yapacağımı umut ediyorum. Ben açıkçası çok kaçıyordum bundan. Çünkü özümü kaybettiğime inanıyordum ve buranın da kaybettiğim özümün bir parçası olduğunu düşünüyordum. Ama şu anda özüme hem dönüyorum hem de yeni bir versiyonumu yaratıyorum kendimin. Eskiden doğru sandığım şeylerin bazılarının yanlış olduğunu fark ediyorum. Yanlış sandığım şeylerin bazılarının da doğru olduğunu fark ediyorum. Yani yepyeni bir sürece giriyorum ve bu sürece girerken de hem kanalda hem de Peter Says'te yepyeni bir sayfa açmak istedim. 28 Haziran'da bu kanalın 10. yılı dolacak ve bunun için de İstanbul'da bir etkinlik yapmayı planlıyorum. Hiç merak etmeyin. Çünkü bu geri dönüşümün en büyük sebeplerinden biri. Bu etkinlikleri düzenlerken otomatik olarak biraz ben de DJ'lik öğrenmiş oldum. <laughs> Yanlışlıkla da olsa bunu da öğrenmiş oldum. Yani bunu da biliyorum. Şurada bir setup duruyor <laughs> karşımda. Kurcalıyorum yani, tam çok iyi bir şekilde çalamıyorum ama birkaç ay önce İstanbul'da bir Tumblr partisi yaptık ve gelenlerin %80'i sizlerden oluşuyordu. Ve ben 10 yıla yakın bir süredir ilk defa beni takip eden insanlarla tanıştım.
Ve hani öyle güzel şey kızlar, sizi buradan öpüyorum gerçekten. Bu kararı vermemdeki en büyük ilham sizdiniz. Çünkü ben böyle bir iz bıraktığımı bilmiyordum. Bana gelip işte ben üniversiteye senin sayende girdim. Biz senin sayende arkadaşız. İşte senin yazılarını çıktı alıp duvarıma asıyordum. Yıllarca onlara baktım falan diyen kişiler oldu aralarında. Ben bunları ilk defa deneyimledim. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Bunu yapmayı ne kadar özlediğimi hatırladım. O yüzden umarım tekrardan benimle birlikte olursunuz. Umarım tekrardan müzikle iyileşiriz. 10. yıl için gerçekten çok güzel planlarım var. Umarım hepsini hayata geçirebilirim. Böyle küçük bir başlangıç yapmak istedim. Videolara tamamen geri dönüyorum. Siteye de tamamen geri dönüyorum. Umarım kendime de geri dönmeyi başarabilirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.